Merhabalar, güzel bir nohut yemeği yapacağım. Bunun için nohutumu nasıl haşladığımı da göstereyim dedim. Biraz fazlaca haşlıyorum şimdi, birazını buzluğa koyacağım. Tenceremin içerisine yaklaşık 5-6 saat önce ıslattığım nohutumu koydum düdüklünün içerisine. Üzerini 4 parmak geçecek kadar da su koydum. Düdüklünün kapağını kapatıp yarım saat kadar haşlayacağım. 4-5 saat ısladıktan sonra kaynar suda düdüklüye haşlamaya bıraktım. Yarım saatte çok güzel haşlandı. Şimdi bunun 1-2 bardak kadarını yemeğimde kullanacağım. Gerisini buzdolabına atacağım. Bu arada da tenceremin içerisine 2 tane küçük sayılabilen soğanı şu şekilde doğradım. Kavuracağım. Soğanların içerisine 1 kaşık domates salçası, 1 kaşık da biber salçası koydum. 1,5 bardak kadar da nohut ekledim. Tatlı kaşığı kadar da tuz ekliyorum. Dolabından çıkardığım misket köftelerimi de koydum. 5 bardak kadar sıcak su döktüm. Şöyle bir kıvam olacak şekilde kaynamaya bırakıyorum. Yemeğim pişti. Altını kapattım. Şimdi servis edeceğim. Yemeğimiz servise hazır. Deneyen herkese afiyet olsun.